Herkese merhaba dostlar. Ben Kripto Sezar. Bugün sizlerle birlikte yeni projeyle birlikteyim. Bugün tanıtacağım proje Prime X B T. Prime X B T'ye açıklama kısmındaki linkten gelerek üye olabilirsiniz. Üye olduğunuz zaman e, başka arkadaşlarınızı davet edip buradan yüzde elli bonus alabiliyorsunuz. E, ilk önce Prime X B T'yi tanıtayım. Prime X B T birçok e, ticaret yapabileceğiniz, exchange işlemleri gerçekleştirebileceğiniz, alıp satıp alım satım yapabileceğiniz bir proje. Şu anda yirmi dört saatlik hacmi bir nokta yedi milyon ve seksen artı pazarda bulunan bir hesap arkadaşlar. Tek bir kripto hesabı ile bir sürü borsada, yani bir sürü coin, token ile alışveriş yapabiliyorsunuz. Alış satım işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Projenin amaçlarından bir tanesi hızlı olmak, diğer bir tanesi ise güvenilir olmak arkadaşlar. Bu yönde ilerleme kat ediyorlar. Siz de gelip destek olabilirsiniz. Ama bu videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermiyor. Ve arkadaşlar, e, projede kaldıraçlı işlemler mevcut. Marjin işlemler birçoğunuzun kullandığı marjin işlem arkadaşlar. Tabii ki de marjin işlemde risk var arkadaşlar. Riski olmadan marjin işlemde kazanamıyorsunuz. E, alt kısımda ise seksenden fazla varlık ticareti yapabiliyorsunuz. Zaten bunu gösteriyor. Tüm varlıkları görün dediğiniz zaman burada alt kısımda görüntüleyebiliyorsunuz. Bir sürü token var. Nasdaq'ta varmış gördüğünüz gibi. E, bu tür projelerle yatırım yapabiliyorsunuz. Ücretsiz hesabınızı açabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde kayıt olup buradan işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Burada Prime X B T takas platformundan bahsetmiş. Alt kısımda zaten uygulamaları görebiliyorsunuz. Prime X B T'nin uygulamasını App Store, Android ve birçok yerde kullanabiliyorsunuz. Tablet, bilgisayar, telefon gibi birçok e, şey cihazlarda kullanabilirsiniz. Alt kısma doğru inelim. Burada hızının çok hızlı olduğunu belirtiyor. Gördüğünüz gibi ortalama emir gerçekleştirme hızı yedi nokta on iki M S altında çalışıyor. Ve saniye başına gerçekleştirilen emir on iki binden fazla. on ikiden fazla entegre likidite sağlayıcısı mevcut ve beş yüz kırk beş milyon tane günlük ortalama takas hacmi var. Burada takas hesabınızı kurup yapabiliyorsunuz. Kayıt olmak çok kısa sürüyor. Ticaret yeniyseniz burada stratejiler arasında seçim yapıp buradan e, ticaret faaliyetini otomatik olarak kopyalayabilirsiniz. Deneyim tüccarsanız da yüz, takipçileriniz için kazanılan tüm karın yüzde yirmisine kadar kazanabiliyorsunuz.
Neden biz olduğunu bahsediyor. Karları artırıyorsunuz. Gizlilik ve güvenliğin tadını çıkarabilirsiniz. Yeni fırsatlar bulun ve en iyileriyle ticaret yapabilirsiniz. Şu kısımda gizlilik ve güvenliğin tadını çıkarın, tadını çıkarın diyor. Yani güvenli olduğundan bahsediyor. Buradan gelip güvenliğini daha şekilde inceleyebiliyorsunuz. Alt kısımda kaldıracı anlatmış. Kaldıraç karınızı artırın diyor. Yani kaldırıcı burada anlatmıyorum. Çok uzun bir terim diyebilirim arkadaşlar. Size bunu anlamak için gelişmeniz lazım. Fakat size bir uyarı yapabilirim. Kaldıraç bilmeden, kaldıraçta detaylı e, çok deneyime sahip değilseniz burada yani kaldıraçlı işlemlerde yatırım yapmanızı tavsiye etmiyorum. Yani bu sizi çok zarara da sokabilir. Dikkat edin derim. Piyasa yükseliş ve düşüşlerde kâr edebiliyorsunuz. Yani piyasanın arkadaşlar sadece yükselince kazanmıyorsunuz. Yani burada düşüşlerde de kazanabilirsiniz. Short ve long pozisyonlar açarak buradan siz de kâr edebilirsiniz. Ücretsiz bir hesap açıp ve dakikalar içinde işlem yapmaya başlayın demiş. yedi yirmi dört destekleri var. Düşük komisyon olması önemli. Yani birçok borsa çok yüksek komisyon bedelleriyle işlemler gerçekleştiriyor. Burada düşük komisyonlarıyla işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Medyada Prime X B T demiş. Dilediğiniz yerden dilediğiniz zaman takas yapabilmeniz için burada uygulamaları mevcut. Google Play ve App Store üzerinden indirebilirsiniz Prime X B T'nin uygulamasını. Alt kısımda Telegram, Twitter, Facebook, YouTube gibi mecralarda takip edebilirsiniz. Telegram'larına katılıp yeni haberlerden haberdar olabilirsiniz. Hızlıca en güncel haberleri buradan elde edebiliyorsunuz ya da adminlere soru sorabilirsiniz. Proje hakkında aklınıza takılan herhangi bir bilgi varsa sorabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar giriş bölümünden ise arkadaşlar giriş yapıyorsunuz. Buradan toplam fonunuzu, toplam elde ettiğiniz cüzdanınızda bulunan tokenleri görüntüleyebilirsiniz. Hoş geldin bonus veriyor yirmi dört saat içinde. Depozitler yapabiliyorsunuz. Marjin işlemlerde ne kazandığınızı falan gösterebiliyor. E, Covesting portföyünüzü görebiliyorsunuz. Yönlendirmelerde arkadaşlar yönlendirmelerinizi bu link üzerinden yönlendirirseniz arkadaşlarınızı yüz elli bonus alıyorsunuz. Ve detaylı bilgileri buradan elde edebilirsiniz. Yönlendirme ağı, tavsiye edilen seviyeler falan bir sürü burada kazanabileceğiniz çeşit var. Raporları inceleyelim. Raporlarda da kazanç elde edebilirsiniz. Yani raporlar pardon transfer geçmişi ve e, ticaret geçmişini görüntüleyebiliyorsunuz. Marjin işlemlerde e, marjinlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi marjin hesabı var orada. Marjinde ne kadar kazandığınızı ya da marjin işlemlerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Covesting'de e, burada çeşitli kullanıcılar falan var. Bunları takip edebilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz. Çeşitli e, şeyler yapabilirsiniz. Burada analiz kısmında da çeşitli analizlerinizi yapabilirsiniz. İnceleyebilirsiniz arkadaşlar.
Um, projenin bu kısmı bu kadar. Hemen geri gelelim. Arkadaşlar burada birçok şey var. Güvenlik bölümünde inceleyebilirsiniz. Gördüğüm token hakkında, güvenlik hakkında bilgi veriyor. Two faktörler, cüzdan güvenliği gibi çeşitli bilgiler hakkında bilgiler veriyor. Hakkında kısmında token hak-, yani proje hakkında bilgiler vermiş. Teknolojileri hakkında gördüğüm gibi ultra hızlı diyor. Ee, burada saklandığı bir bilgileri saklandığı Amazon şeyinde saklanıyormuş. Vizyonlarından falan değerlerinden bahsediyorlar ve iletişim geçebileceğiniz mail adresleri de mevcut. Burada Prime X B T platformu hakkında bilgiler alabilirsiniz ve birçok para birimlerini takas, takas yaparak siz de burada işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğim bir borsa, eğer siz de beğenirseniz açıklama kısmındaki linke tıklayarak bu borsada alım satım yapabilirsiniz. Açık, e, video beğendiyseniz kanala abone olup paylaşıp bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.